Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tecno Hipods H3'ün tüm teknik ve tasarımsal detaylarına yakından bakacağız. Öncesinde bir kutusunu açalım. Üzerinde şeffaf bir jelatinimiz var. Şöyle direkt olarak kendisini soyuyorum. Daha sonrasında yukarıya doğru açılan bir yapıda kutumuz geliyor. Şöyle açıyorum. İçerisinden kullanım kılavuzumuz çıktı. Bir adet bağlantı kablomuz çıktı şarj için. Daha sonrasında burada farklı boyutlarda silikonlarımız yerini almış. Son olarak da şarj istasyonumuzun kendisine ulaşıyoruz. İçerisinde de kulaklıklarımız var. Tasarımsal özelliklerine, teknik özelliklerine yakından bakalım. Tasarımıyla başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi uzun, ince bir yapıda diğer Bluetooth kulaklıklarına göre değişik bir tasarım olmuş. Ön tarafta Tecno yazımız var. Arka tarafta tip C girişli şarj yuvamız. Ön tarafta yine kapağın açılma yerinin altında şarj durum gösterge ledimiz yerini almış vaziyette. Tasarımı oldukça güzel olmuş. Cebinize sığabilecek bir formatta. Ayrıca kapağımız magnetli. Yani açılmaması için kendisini bir mıknatıs tutuyor. Şöyle kendisini açıyorum. Tabi kulaklıklarımı da yine bir mıknatıs tutuyor. Bu sayede düşmelere karşı oldukça güvenli bir hale geliyor. Şöyle de göstereyim. Şöyle sürücümü çıkartmak istiyorum. Sürücülerimize buradan ulaşıyoruz. Sürücülerimiz yine diğer kablosuz kulaklıklardan farklı. Üzerinde ritmik ışıklar bulunuyor. Çaldığınız müziğe göre değişen ışıklar tabii ki de bağlantı yaptığınız zamanlarda da size durum göstergesi olarak değişik ışıklar sağlıyor. Ayrıca gürültü azaltma modunu da ışıkla yine belirtiyor. Bu sayede dışarıdan bakan biri sizin gürültü azaltma kullanıp kullanmadığınızı görebiliyor. Kulaklık sapları oldukça minimal tasarlanmış. Kulak içine de gayet uygun bir şekilde gördüğünüz gibi zaten yedek silikonlarımız da kutu içerisinden çıkmıştı. Bunu da kulak şeklinize göre rahat rahat değiştirebilirsiniz. Tasarımdan devam edecek olursam üzerinde sezgisel butonlarımız yer alıyor. Bu sayede medyalarınızı kontrol edebilirsiniz. Gelen aramaları da cevaplayabilirsiniz. Biraz da teknik tarafına bakalım. 12 mm'lik geniş sürücü çapı ve dinamik bas desteği de içerisinde mevcut. Bu sayede yüksek sesleri ve derin basları algılayabiliyorsunuz. Ayrıca daha yeni bahsettiğim gürültü engelleme özelliği 25 desibele kadar tüm sesleri engelleyebiliyor. Kendisi Bluetooth 5.0 bağlantı ağını kullanıyor ve 4.2'ye göre de 8 kat hızlı bir bağlantı ağı demek. Yani oyunlarımızda ve aramalarımızda oldukça düşük gecikmeler bizi sunacaktır. Tek kulaklığımız 4 saate kadar bir kullanım sağlıyor. Kendisini şarj istasyonuyla beraber kullanım şekline göre 12 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyebilirim ki kendisini 200 şarkıya kadar rahat rahat kullanabilirsiniz. Güvenlik tarafında da kendisinin IPX4 sertifikası var. Bu sayede tere karşı da korumalı bir şekilde geliyor. Spor yaparken de rahat rahat tercih edebileceksiniz. Ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Şöyle de kendisini geri yerine koyayım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.